Merhaba, Gümüş Akor kanalına hoş geldiniz. Yeni bir gitar dersiyle karşınızdayım. Bu derste ne yapacağız? Sol majör akorunu öğreneceğiz. Bununla ilgili çalışmalar yapacağız ve sol majörün de olduğu güzel bir şarkı, rahmetli Barış Manço'nun Dağlar Dağlar parçasını öğreneceğiz. Hadi bakalım sol majör akorunu öğrenmekle dersimize başlayalım. Şimdi sizleri biraz daha yakınıma aldım. Sol majör yani G akoruna başlıyoruz. G tek başına olduğu için sol majör diye okunuyor. Artık sol majörde birinci perdeyi unutuyoruz. Şimdi sırasıyla parmaklarımızı yerleştiriyoruz. Yine 3 parmağımızı kullanacağız. İşaret parmağımızı yani birinci parmağımızı 5. tel ikinci perdeye dik bir şekilde sertçe bastırıyoruz. Sıra geldi 2 numaralı parmağımıza, 6. tel yani en üstteki teli 3. perdeye iyice bastırıyoruz. Şimdi geldi işin zor kısmı. Bu yüzük parmağımızı yani 3 numaralı parmağımızı gördüğünüz gibi birinci tel 3. perdeyi iyice bastırıyoruz ve bu zor akorun <laughs> adı sol majör. Bu akoru başka kaynaklarda bu şekilde de görebilirsiniz. Yani yüzük parmağımız yerine serçe parmağı ama bu bana gerçekten çok zor geliyor, zorlanıyorum, ben yapamıyorum ama diğeri size zor gelirse şunu yapmanızı, bunu denemenizi öneririm. Şimdi her zaman yaptığımızı yapıyoruz. Yeni öğrendiğimiz akorla eski öğrendiğimiz akorlar arasında geçiş. Örneğimizde ne istiyor? Sol majör, la minör, sol majör, la minör. Hepsinde ikişer ritim atıyorum ama ben önce ne demiştim? Ritim atmadan akorlarımızın yerlerini keşfediyoruz. Sol majör burada, la minör burada. Sol majör burada, la minör burada. Daha önceki videomda da dediğim gibi her zaman önce işaret parmağınızı yerleştirin ki diğerlerine referans olsun. Hadi bakalım şimdi ritmimizi çalalım. Son, 2, 3, 4. Bu çalışmayı her gün en az 10 tekrar yapmanızı istiyorum. Şimdi geldik sıradaki çalışmaya. Bu sefer ne istiyor? Sol majör, la minör, mi minör, la minör ve mi minör. Mi minörü bilmiyoruz demeyin. Mi minör çok kolay. Mi majörü yapıyorsunuz. La minörün üst komşusu bu mi majördü. İşaret parmağımızı kaldırıyoruz. Bu da mi minör oluyor. Hatta bakın kulağınıza tanıdık gelecek bu akor. Benim bu derdim. İsyan parçasının da ilk akoru mi minör. <laughs> Hadi şimdi konuyu dağıtmadan ikinci egzersizimize başlayalım. Son, 2, 3, 4.
Bu da bu kadardı. Bu akor geçişlerini tam bitirmeden sakın bu şimdi yapacağımız Dağlar Dağlar parçasına geçmeyin. Çünkü sağlıksız bir ilerleme olur. Kendinizi bir önceki adımları geliştirmeden yeni bir parçaya geçmeye çalışırsınız. Onda güzel, verimli bir sonuç elde edemezsiniz. Bu da motivasyonunuzu düşürür. O yüzden bundan önceki çalışmaları bir hafta boyunca her gün 10 tekrar yaparak devam ettireceksiniz. Bunları yaptıysanız şimdi bundan sonra videonun kalan kısmını izlemeye devam edebilirsiniz. Ne yapacağız? Dağlar Dağlar parçasını yapacağız. Hadi bakalım, önce parçamızı inceleyerek başlıyoruz. Bundan sonra akorların yanlarına ritim sayısını yazmıyorum. Sadece introyu, yani parçanın giriş bölümünde mi minörü kaç kere çalacağımızı yazdım. Gördüğünüz gibi 4 kere yapıyoruz. Bu bizim intromuz oluyor. Ondan sonra parçaya başlıyoruz. Mi minörle başlıyor parça. Kaç tane olduğunu söylemiyorum. Yani ellerimle büyüttüğüm, solar iken dirilttiğim cümlesinin sonuna kadar biz mi minör akoru basarak ritim atıyoruz. Bu 4 olur 5 olur hiç fark etmez. Çiçeğimi kopardın sen cümlesinde çiğ hecesine geldiğimiz zaman artık parmaklarımız la minöre basacak. Ve ben çalarken dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çiçeğimi kopardın dedikten sonra la minör bitecek. Aslında orada size bir tüyo vereyim. 2 tane la minör oluyor. Sonra mi minöre geçiyoruz. Orada gitar çalmayı durdurup yukarı aşağı yapacağım. Zaten dikkat edeceksiniz. Ellere bölümünü hiçbir şey çalmadan söyleyeceğiz. Sonra verdin derken tekrar mi minör. Sonra A bölümü, yani parçanın aslında nakarat bölümü, dağlar dağlar derken sol majör akoru basılı oluyor. Orada da bayağı uzun bir sol majör basıyoruz. 4 ya da 5'tir, ben de sayısını bilmiyorum. Kurban olan da kur hecesi, zaten altını çizmişim gördünüz. Orada la minöre geçiyoruz. Sonra yine birinci bölümle ikinci bölüm birbirine benziyor zaten. Sonra tekrar A yapıyoruz, tekrar nakarat. Ondan sonra isterseniz başa dönün, isterseniz dönmeyin. Ben başa dönmeyeceğim. Hadi bakalım, ben şimdi çalarken beni dikkatle takip edin. Birkaç kere izledikten sonra gitarı elinize alıp benimle birlikte çalmanızı istiyorum. 1, 2, 3, 4. Ellerimle büyüttüm, solar iken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, Kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Kuşlar ötmez, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınızı her zaman sorabilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.